Serik İsmail Oğan Yağlı Pehlivan Güreşleri.
Evet, yine Antalya Gençlik Spor Hizmetleri İl Müdürümüz Sayın Yavuz Gürhan er meydanımıza teşrif etmişlerdir. Kendilerine Serik Belediye Başkanımız Sayın Enver Aputkan adına hoş geldiniz, şerefler verdiniz diyoruz.
Evet, küçük orta büyük boy kol bağla. Evet. Meter, meter. Değerli güreş severler, küçük orta büyük boy ikinci tur. Kural gereği altı çift güreş yapacaktır. Diğerleri gelecek turda devam edecektir. Siz değerli güreş severlerin ilgi ve bilgilerine önemli duyurulur. Pehlivan, pehlivan, şarkı oldum, türkü oldum kavalımda sözümde. Pehlivanım, yiğitlik, mertlik senin alın yazında. Ülkemin, vatanımın baharında yazında. Haydin, haydin yiğitler haydin, meydan şen olsun. Bu senin ata güreşin, bileğin çelik, yüreğin çatal olsun. Allah Allah illallah, Muhammedur Resulullah. Yiğit aslanlara dualarla diyelim maşallah. Haydi aslanlar, Allah derman versin.
Evet değerli güreş severler, saygıdeğer konuklar, yine er meydanımıza aslı nesli Mardinli olup Antalya ve Serik'te inşaatlar yapan Sefa Hamidi İnşaatleri ve Otomotivlerinin Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Sefa Hamidi ve yine beraberlerinde Mirhat Otomotiv Yönetim Kurulu Başkanı, Antalya'da faaliyet gösteren Mirhat Otomotivlerinin sahibi, pehlivanların hamisi Mehmet Yıldırım ve Sefa Hamidi er meydanımıza teşrif etmişlerdir. Kendilerine tertip komitemiz adına hoş geldiniz diyoruz.
De deste, küçük boy pehlivanlarının puanlama saati gelmiştir. Ayak boyu pehlivanı Halil Hazar. Ayak boyu pehlivanı Halil Hazar çok acele cetvel hakemliğine geliniz.
Görevli saha komiserlerinin tamamı kule hakem heyeti önüne. Er meydanının içerisinde hiçbir şekilde sivil kalmayacaktır.
Değerli güreş severler, yine er meydanımıza bugün burada Recep Kara'ya, Salih Erinç'e, Abdullah Güngör ve Serhat Balcı Başpehlivan'a sponsorluk yapacak olan Şaşmaz Odunculuk sahibi Sayın Ünal Şaşmaz er meydanına teşrif etmiştir.
Deste orta boy pehlivanlarımızın puanlama saati gelmiştir. Deste orta boy pehlivanlarımızın puanlama saati gelmiştir.
Ses kontrol.
Evet değerli güreşseverler, değerli konuklarımız, çok kıymetli konuklarımız İsmail Oğan Er Meydanımıza akın akın gelmeye devam ediyor. Aslı Nesli serimizin öz evladı. Başhekim yardımcımız Sayın Kadir Kumbul Er Meydanımıza. Yine beraberlerinde Özkanlar İnşaat Yönetim Kurulu Başkanı, Deva Partisi Serik İlçe Başkanımız Sayın Uğur Özkan, Pehlivan Motor sahibi iş adamı Sayın Enver Yörük'le birlikte çok değerli başhekim yardımcımız Sayın Kadir Kumbul'a hoş geldiniz, şerefler verdiniz diyoruz.
Davulcular, değerli güreşseverler, baş
Sağlık, sağlık görevlilerimiz, sağlık görevlilerimiz bir er meydanına gelin şöyle.